itopya.com YouTube kanalında haftanın ürünüyle karşınızdayız. Bu haftanın ürünü SteelSeries'den bir oyuncu klavyesi, minik bir oyuncu klavyesi Apex 9 Mini. Apex 9 Mini'nin en önemli özelliği tabii ki form faktörü. SteelSeries bunu %60 klavyeler içerisine dahil etmiş durumda. %60 klavyelerde daha çok direkt olarak rekabetçi oyuncuların tercih ettiği klavyeler diyebiliriz ki özellikle FPS oyuncuların tercih ettiği klavyeler. Yani CS olabilir, Rainbow olabilir, Valorant olabilir. Bu tarz FPS oyun severlerin oldukça sevdiği bir klavye türü. Neden? Mouse'umuz için, yani faremiz için masada daha fazla alana ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü düşük hassasiyetle oynadığımız zaman fare için daha fazla alana gerek duyabiliyoruz. Burada bizim için klavyeye takılmaması adına daha minik bir klavye güzel olacaktır. Bir de burada tabii ki klavyeyi tutuş tipimize göre çok önemli buradaki boy. Neden? Çünkü klavyeyi daha çok e-spor oyuncuları çapraz olarak tutabiliyor. Şu şekilde kolu konumlandırdığımız zaman daha rahat olduğunu söyleyebilirim ki ben de hafif çapraz olarak kullanıyorum. Tam boy klavyeleri çapraz olarak kullandığımız zaman ya elimizi masaya çok götürmemiz gerekiyor ya da klavyenin ucu göğsümüze değiyor. Bu tarz klavyelerde bunun önüne geçmiş oluyoruz. Hem elimizi çok fazla açmamıza gerek kalmıyor hem de klavye göğsümüzü rahatsız etmiyor. Tabii ki FPS oyuncularının yanında özellikle F tuşlarını, yukarıdaki F tuşlarını kullanmayan MMORPG oyuncularını da rahat bir şekilde ya da MOBA oyuncularını da rahat bir şekilde tercih edebileceğini söyleyebilirim. Çünkü onlar için de klavyedeki hızlar çok önemli. Klavyenin tuş tepkisinin hızı çok önemli. Burada FPS oyuncularıyla birlikte ortak bir noktaya geldiklerini söyleyebilirim. Tuş tepkilerinin oldukça hızlı bir şekilde, hatasız bir şekilde iletilmesi gerekiyor ki burada da tam olarak bu klavyenin alameti farikası olan switchleri ortaya çıkıyor. OptiPoint optik anahtarlar daha önce hiç yaşamadığınız bir optik hız deneyimini sunuyor size. Özel olarak üretilen optik anahtarlar ışığı kullanarak tuş vuruşunuzu kayıt derinliğini algılar ve %33 daha hızlı çalıştırma, 0 geri tepme ve 0.2 milisaniyelik yıldırım hızında tepki süresi sağlar. Buradaki anahtarlar sadece hızlı olmasıyla ön plana çıkmıyor, ayarlanabilir olmasıyla da oldukça büyük bir avantaj sağlıyor. Nedir bu ayarlanabilir olma? İsterseniz hız odaklı olarak 1 milimetrede kullanabilirsiniz. Yani tepkiyi 1 milimetrede verebilir veya biraz daha doğruluk olsun istiyorsanız, yani tuşu direkt üzerine bastığım gibi algılamasını istemiyorsanız, eğer ki hata yapmaktan biraz daha çekiniyorsanız, biraz daha doğru tuş vuruşları istiyorsanız 1,5 milimetreye çekebilirsiniz. Ayrıca buradaki anahtarlar hot swap, yani değiştirilebilir bir yapıda. Bir anahtarda bir sorun olması durumunda uyumlu bir SteelSeries anahtarla değiştirmeniz yeterli oluyor. Komple klavyenin çöp olmaması bu konuda oldukça önemli. Buradaki anahtarların üstündeki tuş başlıkları da oldukça kaliteli. PBT tuş başlıkları kullanılmış, yani ABS plastik değil, kaliteli PBT plastik kullanılmış. Böylece hem ses anlamında daha tok, daha güzel bir ses bizi karşılıyor. Hem de uzun vadede daha dayanımlı, parlamalara karşı, solmalara karşı daha dirençli bir tuş başlığına sahip oluyorsunuz. Sesten bahsetmişken gelin şimdi bir de klavyenin sesini dinleyelim.
Klavye görünüm anlamında da oldukça güzel bir klavye. Özellikle ışıkları yani RGB'leriyle gerçekten göz kamaştırıyor diyebiliriz. Burada baktığınız zaman çok tatlı bir şekilde duruyor. Oyuncu setup'ınızda çok güzel bir şekilde duruyor. Zaten SteelSeries'in RGB'lerini ayarlamak da ayrıca bir keyif. Uygulama üzerinden bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca uygulama üzerinden tabii ki az önce bahsettiğim tuşların ayarlamasını, yani derinlik ayarlamasını veya makro ayarlamalarınızı, atamalarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulamaya girdiğiniz zaman zaten SteelSeries'in GG uygulamasında birçok ayar sizi bekliyor olacak. Apex 9 Mini kalite anlamında da size uzun yıllar boyunca arkadaşlık yapabilecek bir klavye, çünkü kullanılan malzemeler gerçekten oldukça kaliteli ve üst sınıf. Burada uçak sınıfı alüminyum alaşım kullanılmış. 5000 serisi alüminyum üst plaka savaş jetlerinde kullanılan metal ile aynı. Böylece uzun yıllar boyunca size yol arkadaşlığı yapacak bir yeni oyun arkadaşı edinmiş oluyorsunuz. Ki uzun yıllar olmasından şöyle bir örnek de verebiliriz aslında. SteelSeries'in belirttiğine göre burada kullanılan anahtarların 100 milyona kadar bir tuş ömrü bulunuyor. Taşıması aslında boyutlar olduğu kadar yapısıyla da pratik bir klavye, çünkü kablosunu çıkarabiliyorsunuz. Burada tip C bir bağlantısı bulunuyor. Bunu çıkartmanız taşımak için yeterli. Bu kablonun da ayrıca örgülü sağlam olması oldukça güzel. Hem kablo uzun yıllar boyunca dayanabiliyor hem de bu tarz tip C bir kablo kullanması sayesinde kabloda olası bir arıza olması durumunda farklı bir kabloyla kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Klavyenin yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Altındaki ayakla birlikte iki kademeli olarak ayarlayabilir veya komple kapatabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Haftanın ürünü olan SteelSeries Apex 9 Mini'nin genel özellikleri bu şekildeydi. Ürün sayfasından daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Bu ürünü şu anda hafta ürünü özel fiyatıyla satın almak için de açıklama kısmındaki bağlantıyı kullanabilir veya itopya.com'un internet sitesine gelerek internetten kapınıza kadar sipariş edebilirsiniz. Bu klavyeye ek olarak süper kasımda diğer SteelSeries ürünlerine veya OEM paketlere bakmayı da unutmayın. İhtiyacınıza göre belki de farklı bir ekipman veya da farklı bir OEM paket sizi bekliyor olacaktır. Bunun gibi kampanyaları kaçırmamak için bizi sosyal medya adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.